Bingöl Doğal Afet Gönüllülerinin çalışmalarını konuşacağız. Bingöl Doğal Afet Gönüllüleri Dernek Başkanı Semiramis Karaaslan'la birlikteyiz. Sayın Karaarslan, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Aslı Hanım. Merhaba.
Merhabalar efendim.
<laughs>
Bingöl'deki dinleyicilerimize güzel bir pazar dileklerimizle başlayalım sohbetimize. Katılımınız için teşekkürlerimizle tabii ki.
Biz de teşekkür ediyoruz. Yine sizlerle birlikte olduğum için mutluyum. Çünkü siz bizim artık ailemiz oldunuz ve sürekli birlikte böyle güzel programları, aydınlatıcı programları paylaşıyoruz.
Evet.
Şöyle bir şey Aslan, yüzyıllardır deprem kuşağında yaşayan bizler çok kayıplar, çok acılar yaşadık.
Evet.
Ben 1971 ve 2003 depremini yaşadığım için hani derler ya, yaşayan bilir.
Tabii ki.
Ben de o yaşayanlardan, yaşayarak öğrenenlerdenim. Şu sonuca varıyorum. STK'lar, kamu kurum kuruluşları ve halk çalışmaları ile ve özellikle yerel idarelerle işbirliğiyle deprem anında ve deprem sonrası başa gelen afetin yükünü paylaşarak hafifletileceğine ben inanıyorum. Bu arada da Marmara Üniversitesi'nin geçen hafta bir sempozyumu vardı.
Evet.
Üniversitesinde 7. Sivil Strateji Sempozyumu konuşmacı olarak davet edilmiştim.
Hı hı.
Orada afet sonrası işbirliği ve koordinasyon konusu konuşuldu. Çevre Şehircilik Bakan Yardımcısı Refik Pusucuoğlu da katılımlar arasındaydı. Sohbetimiz oldu. Bizim Bingöl'deki konteyner kent yerleşim alanımızın dolgusunun yapıldığını, altyapının yapılması için tahsis edilmesini Bingöl Valiliği, AFAD, Özel İdare ve belediyenin beklediğini ona anlattım. Bize düşen ne varsa çabuklaştıralım dediler.
Evet.
Biliyorsunuz belediye, valilikler, AFAD birlikte çalışmaları eksiksiz ve bütün Türkiye'deki oradaki konuşmamız bütün çalışmaları kapsıyordu. Konuşmamda da orada izah etmiştim. 1971, 2003 depremi ve 6 Şubat 100 yılın depreminde yaşanandan sonra 53 yıllık bir STK hamalı olarak STK kurum kuruluşlar ve halk işbirliğiyle doğal afetler farkındalık çalışmalarımı orada anlattım. Derneğimizin çalışmalarını anlattım. Hem kendi hem de derneğimizin deprem uzmanı orada Naci Görür de vardı. Özellikle şunu vurguladı. 18 il içinde en tehlikeli olan yerlerden bir tanesinin Bingöl, Karlova, su hattı olduğunu söyledi, bize anlattı ve hep şunu söyledi.
Evet.
Daha önce de Kahramanmaraş depreminden önce vurguladık, çok önemliydi anlattığını ama bu konunun daha çok bizim ciddiye almamızı istedi.
Ve orada da bu organizasyonu gerçekleştiren ev sahiplerinden Profesör Doktor Yüksel Demirkaya, Hande Gürsoy Doktor, Adem Sarıca hocalarıma, organize komitesi harika bir komiteydi. Bana da gösterdikleri yakın ilgi ve alakadan dolayı çok teşekkür ediyorum ve bütün Türkiye orada, Türkiye'den kişiler vardı. Ülkenin deprem yaşanmışlıklarının ve bizim de uygulayacağımız şeyler o kadar güzel sonuçlar çıkardık ki biz oradan. Ve ben şu şekilde sıralıyorum yine bizim çalışmalarımızın neler olabileceğini, Bingöl Doğal Afet Gönüllülerinin. Bir, ortak deprem farkındalık çalışmaları yapmak, ilk yardım ve afet yönetimi eğitimleri alarak.
Evet, buyurun.
Bu Bingöl içinde, tüm ülke içinde önerilerimdir. İki, toplanma alanlarımızın mutlaka herkesce bilinmesi. Bu çok önemli, çocukların da bilmesi. Efendime söyleyeyim, diğer konteyner ve çadır kentlerin yerleşim alanlarının yarın bir afet olacakmış gibi hazır hale getirilmesi. Bu Bingöl içinde, tüm ülke içinde ben bunu öneriyorum. Bingöl'de AFAD İl Müdürlüğü yetkilileriyle biz birlikte şu anda konuştuğumuzda 2150 konteyner kapasiteli konteyner kent alanı dolgusu hazır Bingöl'de.
Evet.
Sadece Elazığ Orman Bölge Müdürlüğü'nden tahsisi bekleniyor. Biraz uzadı. Öyle olunca valilik, özel idare ve belediye hemen altyapıyı yapacaklar ki bu çok gerekli olan bir şey. Ben bunu burada sizin aracılığınızla orman bölgeye tekrar söylüyorum. Tahsisinin bir an önce çıkması. Şu anda da 35 yer tespiti yapıldı. Burada da 9080 çadır kurulacak. Bunlar hep çalışmaların kapsamında.
Evet.
Artı Sağlık Müdürlüğümüzün gene hep biz gönüllüler olarak hep diyalog içindeyiz. Sağlık Müdürlüğü'nden aldığımız bilgide Sahra Hastanemiz hazır Bingöl'de.
Hı hı.
200 yataklı bir sahra hastanesi.
Olası bir deprem anında değil mi efendim?
Olası bir deprem, evet efendim. Mutlaka her ilde de olması gereken bir sahra hastanesi ki bu Kahramanmaraş depreminde gördük nelerin yaşandığını.
Ne yazık ki.
Hatta belediye başkanları da bizim bu sempozyumda konuklardı. Onlar biz kocaman kocaman ağır şeyleri götürdük dediler. Oysa ki bizim ilk başta yapacağımız şey oradaki AFAD gönülleri olsun, diğer sivil toplum kuruluşları olsun, yani ilde bulunan onlara yönelik bizim artı bir çalışmamız gerekiyordu. Biz enkaz kaldırmaya gitmiyorduk ki dediler. Bu çok önemli bir konuydu ve Türkiye'nin de bunun hazırlıklı olması gerekir.
Evet.
Araştırma hastanesi eğitim araştırma tipinde bir hastane. Ameliyathanesi var, mutfağı var, jeneratörü var ve de lojistik depoları hazır bir vaziyette. Konaklama konteynerları personel içinde hazır ve de Sağlık Bakanlığı'yla, bakın bu çok önemli bir şey. Sağlık Bakanlığı'yla iletişime geçmek için Afet Koordinasyon Merkezi tamamıyla hazır. Bu çok güzel bir şeydi. Şimdi gelelim Bingöl'ün genel hayatı etkili afet bölgesi ilan edilmesi öncesi bizim Cumhurbaşkanı Yardımcısı, öğrencim de olur kendisi, Cevdet Yılmaz Bey'le sivil toplum ve de kamu kuruluşları bir toplantı yaptık. Mutlaka afet bölgesi ilan edilmesi gerektiğini, birkaç ilin daha ilan edilmesi gerektiğini söyledik ve gerçekten de ilan edildi. Bu bizi mutlu etti. O dönemin valisi Kadir Ekinci Bey'di. Ondan sonra Ahmet Hamdi Bey geldi. Aynı şekilde devam ettirdi çalışmalarını. Bu da bizim çalışmalarımızın Bingöl'deki gönüllülerle, derneklerle, STK'larla, arama kurtarmayla bu ne oluyor? Daha çok hızlandırıyor bu çalışmaları. Bir de şöyle bir şey var Aslı Hanım, psikososyal destek verebilecek elemanların artırılması konusunda bir çalışma yapıyoruz.
Evet.
Ve diğer bir konuda arama kurtarma ekiplerimizin artırılması, onların çalışmaları. Bir de zaten hep onu size söylüyorum. Nedir? MAK, mahalle gönüllülerinin mutlaka işi yapılması. Biliyorsunuz bizim derneğimiz hem çevre şehircilikten var, tarım ormandan var, ormandan var, usta öğreticilerden, imamdan, imamlardan, muhtarlardan, usta öğreticilerden oluştuğu için mahalle gönüllülerinin çok daha çok, sağlık müdürlüğünden var, çok daha çabuk bir şekilde ayarlayabiliyoruz.
Tabii ki.
Tarım Orman Müdürlüğü,
Peki Sayın Pekkan, burada araya girmek istiyorum. Siz afet öncesi bütün önlemlerin alınması konusunda her türlü girişimde bulunuyorsunuz bir sivil toplum kuruluşu başkanı olarak.
evet. Estağfurullah.
Peki sizin gönüllülerle işiniz tabii ki yürüyecek olası bir afet anında. Gönüllülerin eğitimiyle ilgili hem bu bilinci arttırmak adına eğitimlerle ilgili neler yapıyorsunuz?
Şimdi. Evet, evet. Evet.
Biraz da bunlardan bahseder misiniz?
Şimdi zaten ona şu anda değinecektim zaten.
Lütfen, buyurun.
Ben özellikle ve özellikle AFAD gönüllüleri de bizim kendi gönüllerimizle zaten biz birleştik biliyorsunuz. Daha önceki konuşmalarımızda da arama kurtarma ekibimiz ayrıydı ama AFAD'la birleştik. Bütün çalışmalarımızı birlikte yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Afet farkındalık eğitimleri yapıyoruz. İlk yardım eğitimleri yapıyoruz. Çünkü bunu yaşadık Kahramanmaraş depreminde de, daha önce Bingöl depremlerinde de yaşadık. Herkes enkazın üstüne çıkıyor. Ve şöyle bir şey, ben Türkiye'de şöyle bir şey öneriyorum. Maden işçilerinin yapmış olduğu Kahramanmaraş'taki, bakın maden işçilerinin yapmış olduğu arama kurtarma çalışmaları üzerine ben başka bir çalışma şey yapmıyorum. Asla ve asla mümkün değil, düşünemiyorum.
Neden peki onların bu kadar deneyimli olmasının sebebini?
Çünkü onlar aşağıdan yukarı doğru kurtarma yapıyorlar.
Tabii.
Ve bu işin bilincindeler. Ben Türkiye'ye tüm şeylere sesleniyorum, yetkililere sesleniyorum. Onlardan oluşan herkese bir eğitim verilmesi, onların izinden gidilmesi inanılmaz. Evet, bizde de çok güzel kurtarma ekibinde çok güzel Örnekleri var. Çalıştık, ettik birlikte ama onların üzerine mümkün değil. Zaten Naci Hocam şöyle bir şey söyledi. Naci Görür de vardı toplantımızda. Naci Hocam şunu bize söyledi. Naci Görür Hocam konuşmada şunu söyledi. Mutlaka ve mutlaka etkili bir çalışma yapılsın. Lafta kalmasın. Bütün orada belediye başkanları, valiler vardı. Çok güzel, ben çok duyarlıydım. Üniversite öğrencileri vardı. O kadar duyarlı ve herkes gönüllü olmak istedi İstanbul'daki toplantıda. Bingöl'de zaten onlarca gönüllümüz var şu anda. Ama ben şunu da istiyorum. AFAD'da personel eksikliği de var. Bakın biz zaten çalışmalarımızı yapıyoruz. AFAD'ın hem ilk yardım hep birlikte. Bizim derneğimiz de zaten biliyorsunuz sertifika programı hazırladı.
Evet.
Bizim bütün gönüllerimiz hem ilk yardım hem de afet bilinci, afete hazırlık eğitimi aldı. Bu eğitimi Türkiye'de yoğunlaştırmak gerekiyor. Çünkü o anda biz depremde enkaz altında olabiliriz. Bizler, hazırlıklı olanlar.
Tabii.
Bunu Türkiye çapında bence artırılmasını ben çok istiyorum. Vaktimiz devam ediyorsa hem depremle ilgili hem de bugün izin verirseniz 10 Aralık İnsan Hakları Günü, onunla ilgili kısa bir şu anda Gazze'de de bir afet, çok özür
Tabii ki bir 3 dakikamız daha var. Buyurun.
dileyerek bütün insanlar hür, haysiyet ve haklar bakımından eşit doğarlar. Akıl ve vicdana sahiptirler ve birbirlerine karşı kardeşlik zihniyetiyle hareket etmelidirler. İnsan Haklarının Evrensel Beyannamesi'nin birinci maddesi. Ama biz bunu Gazze'de göremedik. Çocuk parçaları, çocukların parçalanmış halleri, kadınların paramparça halleri ve ben Birleşmiş Milletler'e buradan sesleniyorum. Lütfen neredesiniz? Buna da bir çare. Ve ben konuşmamı sonlandırırken yönetmenimiz Doğan Akyıldız'a, ses sunucumuz Aslı Hocaoğlu'na, tüm TRT GAP Diyarbakır personeline, ayrıca yine yönetmenlerimizden Ayşegül Anık'a ve bizi şu anda dinleyen herkese, dost ve arkadaşlarıma, öğretmenlerime, öğrencilerime, çocuklarım ve torunlarıma sonsuz sevgilerimi, afetsiz günler diliyorum. Aslı Hanım, bana başka soracağınız soru varsa memnuniyetle bekliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle <laughs> ne kadar güzel toparladınız. Peki efendim, Bingöl'de afet durumlarında nasıl bir koordinasyon mekanizmasının olması en azından biraz önce saydığınız zararların oluşmasının önüne geçer?
Evet. Şimdi şu şekilde, öncelikle bir soğukkanlı olmak ve mutlaka şu anda ağır hasarlı, bakın şu anda ağır hasarlı olan hepsinin, bütün yapıların yıkılması gerekiyor. Bu bir.
Evet.
Bütün ağır hasarlı ve şu anda da yapılacak inşaatların deprem yönetmeliğine göre yapılması gereken bir konu. Çok önemli bir şey.
Artık bunun tamamıyla yerleşmesi gerekiyor Sayın, değil mi?
Kesinlikle, Kesinlikle. Bir de şöyle bir şey.
Karaarslan.
Biz tam fay hattında ev yapıyoruz. Sıvılaşmış ovamız var. Altında alüvyonlar tamamıyla müsait. Orada ev yapıyoruz. Onun yasaklanması gerekir. Ama biz ne yapıyoruz?
Yani artık bunu konuşmamak gerekiyor değil mi?
Farkında olmadan. Yani ben utanıyorum bunu söylemekten.
Evet, bunu konuşmamak gerekiyor.
Gerçekten evet, 99 depreminden sonra insan hayatı, 99 depreminden sonra, Gölcük depreminden sonra çok güzel şeyler alındı, kararlar alındı.
Söz konusu olan insan hayatı çünkü.
Yapı yönetmeliği uygulanıyor, çok da güzel uygulanıyor. Ama lütfen kaçak yapılara da kimse izin vermesin, kat çıkmalara kimse izin vermesin, fazla katlara ve de biz soğukkanlı olacağız, tedbirimizi alacağız, elimizi Yüce Rabbime açıp dua edeceğiz olmaması için. Bugün olabilir, yarın olabilir, çok uzun sürede olmayabilir ama deprem kuşağındayız. Hele ki Bingöl tam fay hattının üzerinde 3 noktada, hem Doğu Anadolu, Kuzey Anadolu, bir de Varto'da tam o kadar kesişmiş bir yerde ki zaten çok kötü bir yerde ve hocamın dediğine göre Naci Hocam mesela diyor ki bundan Diyarbakır'da etkilenecek, Elazığ'da etkilenecek, Bingöl'de olası depremde, Tunceli'de durumda etkilenecek diyor.
Çok kötü bir yerde değil mi? Evet.
Onun için mutlaka önlem alınması gerektiğini, yani biz kaçar göçerimiz yok Aslı Hocam. Yok bunun. Tek çaresi önlemlerimizi alacağız. Yapı stoğuna dikkat edeceğiz. Fay hatlarında ev yapmayacağız. Sağlam yapacağız. Duamızı edeceğiz. Başka elden bir şey gelmiyor. Umarım affetsiz günler olur. Umarım hiç deprem görmeyiz. Ben bir daha deprem görmek istemiyorum çünkü çok yaşadım. Gerçekten yoruldum. Biz zaten Kahramanmaraş depreminde de tüm Gönüllüler Derneğimizle oradaydık. Çok güzel çalışmalar yaptık. Onların yanında olduk. Misafirleri getirip Bingöl'de konuk ettik. Hala onların sorunlarıyla ilgileniyoruz. Onların her tür şeyleriyle yardımlarına koşuyoruz. Yaşamak gerekir. Ancak yaşamak gerekir. O travmayı nasıl atlatacaklar? Biz atlatamıyoruz hala.
Evet.
Atlatamıyoruz. Hala benim arabamın anahtarı yan tarafımda olur. Telefonum yanında 71'de yoktu telefon da 2003'ten sonra sallanmaya devam ediyor.
Biz hala sallanmaya devam ediyoruz zaman zaman artçı, evet, artçı depremlerden kaynaklı.
Evet, evet, evet.
Tabii olası bir Bingöl depremini düşünmek bile istemiyoruz açıkçası, Diyarbakır'da bile olsak.
Ya inşallah.
Ama böyle bir riskin her zaman var olduğu bilincinde olmamız gerekiyor toplum olarak.
Evet. Var ol.
Bilincinde olmamız gerekiyor ve her birey, en küçüğümüzden en büyüğüne kadar bütün kamu ve kurum ve kuruluşları da dahil olmak üzere bu minvalde ilerlememiz, bu minvalde hareket etmemiz şart.
Hepimiz
Artık bunun A'sı, B'si, C'si yok.
asla yok.
Kesinlikle yok.
STK'lar, evet, sivil toplum, kamu kurum kuruluşları ve halk el ele vererek bu işi çözüm.
Evet. Çok hepimiz, evet. Tabii ki.
Tek bir tarafa yüklenerek olmuyor.
Olmaz. Evet.
Bir bilinçli bir toplum.
Bu hepimizin sorunu, sorumluluğu.
Evet.
Evet.
Tek sorunumuz bilinçli bir toplum olmayışı. Bu kadar net, çok net bir şey.
Evet. Evet.
Bilinçli toplum olduğumuz takdirde inşallah üstesinden geleceğiz.
Çok teşekkür. Hepsinin üstesinden geliriz. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Karaarslan.
Ben çok teşekkür ediyorum konuk ettiğiniz için. Sizlerle sohbet etmek çok güzel. Sağ olun, var olun.
Siz de sağ olun, var olun.
Afetsiz günler diliyorum tekrar.
Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz efendim. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın efendim. Hoşça kalın.